Ajı dur anne gelsin Sana öyle ölecek. Anne gelsin öyle öteceğiz Tamam mı? Hepsini. Hadi Anne gelsin. Bekle. Evet, Yansın şey. bak. Hasta kim? Elif. Bitti. Tamam. Ee, dur dur söndürme. Beşen söndürme sen dur. Sen söndürme sen dur. Anne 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 Söndürme anne gelsin öyle. Aha, hadi. Çocukları da çağırsana. Tamam. Bir tamam. Allah Tura. Gel. Gelin evet. gel. hadi. Sen sen tamam. ben ben Allah <laughs> gel. Tura nerede? Tura tamam, gel. Çabuk bu tarafıma gel. Öyle durun. Sosur. Öyle durun. Bekleyin. Gel. Hadi söndürelim. Hadi gel. Hadi hep beraber bir İki. Aferin. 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 Oldu. Tamam. İyi ki doğdunuz. Şaka mı Nice güzel yaşlarınız olsun. Tura güzel mi?